Merhaba, ben Melisa. Bugün sizinle birlikte bir story time yapacağız. Bu story time'da size Melanie'yi gördüğüm günü anlatacağım. Böyle baştan sona günü. Tamam. Ee, ilk olarak sabah uyandım. Ondan sonra sabah uyandığımda havalimanına gittik direkt. Tabii onunla ilgili bir video yok şu anda elimde. O zamanla ilgili. Sonra havalimanında uçakta gidiyoruz. O zaman zaten çok büyük bir şey oldu uçaktayken. Biz uçakta giderken kardeşim noodle, yani Çin makarnası gibi bir şey sipariş etti. Sonra onun içindeki kaynar suyu aldı. Yerken yiyordu. Ondan sonra pardon yemiyordu daha. Yemeye başlamamıştı. Sonra babam arkadan seslendi. Biz ikimiz önde oturuyorduk. Yani üç kişilik olduk da babam arkada yatmak için arkaya geçmişti. Ondan sonra babam arkadan seslendi. Ee, Deniz şey verir misin biletleri dedi. Sonra o verirken kafasını bir pat diye bir çarptı böyle. Ondan sonra yukarı çıkıyordu. Pat diye bir çarptı. Bacağına kaynar su döküldü. Çok kötü oldu. Onun fotoğraflarını koyarım. Biraz bu mide bulandırıcı olabilir ama yani koymak isterim. Ondan koyuyorum. Hem belki merak edeniniz olur. Şu an geçti biraz daha az da. İşte bir, bir, bir aydan fazla oldu zaten o olalı. <clears throat> Ondan sonra oradan çıktık, hastaneye gittik. Hastanede yarım saat böyle bekledik, bekledik, bekledik. Ben çok korkuyorum. O zaman üstüme de daha giymemiştim giysilerimi. Ondan dolayı daha şey yoktu. Yani daha hazırlıklı değildik. Ondan sonra orada şey yaptılar. Bir türlü konuşamıyorum da siz boşver. Orada yaptılar onun pansuman falan, üstündeki deriyi soydular. Böyle çok acı vericiydi. İğrençti birazcık. Ondan sonra oradan çıktık. Sonra sonra e, halamın dükkanı, yani halamla amcam orada, yani İngiltere'de beraber yaşıyorlar. Halamla amcamın dükkanına gittik. O dükkanda sonra işte ben üstümü değiştirdim. Kardeşim de üstünü değiştirdi. Kardeşim üstünü değiştirmiyor. Kardeşim, evet kardeşim de üstünü değiştirdi. Ama normalde altına pantolon giyecekti. Bacağını yaktığı için şort giymek zorunda kaldı. Ben zaten şortlu bir şey giyecektim. Hmm, yanıma almayı unutmuşum, şimdi getirdim. Ee, bunu böyle bir şey giymiştim. Şunu göstereyim şöyle. Zaten fotoğrafını da koyacağım şimdi e, oraya. Yani şuraya bir yere koyarım, buralarda bir yere. Görürsünüz. O günkü giydiğim halim yani. Bunu giymiştim. İçine de şunu giymiştim. Melanie'nin bir kombini var. Yani ona benzetmeye çalışmıştım.
Öyle. Biraz benzedi zaten <laughs> bence. Ondan sonra işte onları giydik. Sonra trene bindik, gittik. Ondan sonra ne oldu? Trene bindik, gittik. Sonra bir yerde indik. Sonra bir tane daha trene bindik diye hatırlıyorum. Orada indiğimizde yürüdük, yürüdük, yürüdük. Sonra o dükkana geldik. Kırtasiye gibi bir şeydi. Yani daha doğrusu müzik dükkanıydı. Orada albüm satanlar vardı. <coughs> Oyun konsolu satıyorlardı. Elektronik mağazası gibi bir şeydi aslında. Tam olarak müzik dükkanı da değildi. Ondan sonra orada yani ben aldım. Sonra bir baktım herkes yukarıya çıkıyor. Ondan sonra biz daha Melanie gelmeden gelmiştik. Bazıları sonradan da geldi çünkü. Sonra ilk bir beş on dakika bekledim. Ondan sonra Melanie geldi böyle. Bir anda şarkı çalmaya başladı. Crybaby, çok heyecanlandım. Ondan sonra böyle çok heyecanlıydı işte. Ondan sonra zıplamaya başladım. Herkes zıplıyordu. Sonra şarkıyı söyledik. Melanie de içeri girdi. Sonra ben koştum. Melanie'yi izlemeye gittim. Sonra Crybaby grubunda, yani bizim WhatsApp grubumuz var. Türk yani arkadaşlarımla. Oradaki insanlara attım. Ondan sonra herkes işte öyle yazıştık falan. Bir buçuk iki saat bekledim öyle. Kardeşim orada oturuyordu. Bacağı yaralı olduğu için ben sırada bekledim. Sonra Melanie'nin yanına geldik. Sonra çok tatlıydı. Böyle yani sarılmak istiyordum orada ona ama yapamadım. Çünkü yasakmış. Yani yasak değildi de sarılmadım ama elini tuttum. Eğlenceliydi öyle. Ve kokusunu gö- aldım. Çünkü albüme kokusu geldi. Ve şeker gibi kokuyor. Ondan sonra, sonra Melanie ile konuştuk. Ses kaydını aldım ben gizlice çünkü. Normalde izin vermiyorlar. Fotoğrafa falan da izin vermiyorlardı. Ses kaydına da izin vermiyorlar ama ben gizlice aldım. Daha doğrusu Crybaby grubundakiler istemişti. Ben de şunun ön cebine koydum. Şurasına koydum. Burasına. Sonra çektim. Melanie imzaladı albümleri. Bu kardeş, kardeşimin albümü. Böyle göstereyim. Bu da benim albümüm. Ben kendiminkini poşete aldım çünkü kardeşiminkini hemen imzaladı verdi. Ben biz iki dakika, bir buçuk dakika konuşurken hep elinde tuttu benimkini. O yüzden kokusu geldi. Ben de o yüzden sakladım. Şimdi sizin için açacağım ve içini göstereceğim. Oh, çok güzel kokuyor. Şimdi böyle bir başlangıcı var. Ondan sonra burada göstereyim. Bak. Ups, düşüyordu.
Ay çok titrettim de elim titriyor. Oh. Sonra işte burada da albümün kendisi var. Bir de o gün bize oraya giriş için verdikleri bileklikler burada. Bu benimki. Ay, ters tutuyor. Bu benimki. <laughs> Bu da kardeşiminki. Böyle. Bir de şimdi büyük ihtimalle bunu normal yerine eklerim ama söylemeyi unutmuşum diğer ilk çektiğimde. Orada biz şeyden yani <clears throat> mağazadan çıktıktan sonra böyle bir iki kişi fotoğraf çekilemedi diye ağlıyordu falan. Ondan sonra ama ben ağlamıyordum. Onun yerine zıplıyordum. Hatta zıplarken yere düştüm. Ve bacağım çok acıdı ama bir şey olmaz. Unutmadan ekleyeyim. Ee, ben buraya giderken nasıl gittim, nasıl izin verdiler falan diye sormuşsunuz. Ben şöyle oldum. Ben oraya gitmiştim. Yani İngiltere, İngiltere babamın yanına gitmiştim ben. Ondan sonra babamın yanındayken bunu öğrendim. Sonra halamı aradım. Halama dedim işte ben babamı ikna ederim, sen bana onu al dedim. Ondan sonra gitti bu bileklikleri aldı. Yani önceden almamız gerekiyordu giriş için. O bileklikleri aldı. Sonra ben onları işte babama söyledim. Babam dedi ki ilk başta hiç izin vermiyordu. Onu aldıktan sonra söylediğimde tamam ama söz ver, e, bir şeye söz vereceksin. Kardeşin orada kavga etme dedi. Ben onunla kardeşimle kavga etmeyeceğime söz verdim. Sonra bizi götürdü. Sonra çok eğlendik orada. Ondan sonra yani o kadardı. Ama çok güzel bir anıydı. Şimdi orada çektiğim beraber fotoğrafımız yok ama orada çektiğim bir iki fotoğrafı koyacağım. Ve ses kaydını koyuyorum.
You keep teaching me, I say fuck your degree, alphabet boy. You think you're smart.
How are you guys? We're fine. I came here from Turkey to just see you.
Oh my God. Thank you so much. That's incredible.
Come to Turkey, please. You have so many fans in Turkey.
Oh, absolutely. I promise you I will. Absolutely.
These are for you, for your birthday.
These are so cute. Thank you so much. That's so thoughtful. Thank you. I love your outfit, by the way. Very cute.
You know, she burned her leg on the airplane today just to come to see you.
Oh my God.
Because of noodles.
Well, thank you so much for being here. I really appreciate it.
You're
I, I wish I could take photo, but I can't.
Say that again?
Uh, I wish I can take photo, but I can't.
Oh, I know, but next time I promise I'll be back, and hopefully that'll that'll be available next time.
Okay.
It's just there's so many people at right today. Just it's it's impossible to like, you know, continue to get to everyone, you know what I mean?
Okay. Okay.
But it's so nice to meet you, and I'm so happy that I get to like physically like have a conversation with you, you know what I mean?
Thank you. Thank you.
It's very nice to meet you. And thank you so much for being so supportive.
Thank you. It's exciting.
Thank you guys so much. I hope you have a wonderful day.
Bye. Evet, bugünkü, bugünkü ve ilk videom bu kadardı. Eğer benden bir istek videonuz, tavsiye, öneri veya işte kötü bir şey varsa alta yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmemeye tuşlayabilirsiniz, basabilirsiniz. Ve abone olursanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Tada!
I'm not a little kid now. Watch me get big now.